Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde aslında oyun oynayacağız. Toplama ve çıkarma işlemlerinde tahmin edeceğiz. Peki neye göre tahmin edeceğiz? Yuvarlayacağız. Yuvarlama, yaklaşık kelimesi. Yaklaşık olarak nedir? Tahmin etmeye çalışacağız. Peki yuvarlama nasıl yapılır? Şimdi önce onlar basamağına göre yuvarlamayı anlatalım. Sayı en yakın onluğa yuvarlanırken birler basamağı 5 veya 5'ten büyükse onlar basamağı 1 artırılır. Mesela örnek 875 sayısı en yakın onluğa yuvarladığımız zaman bakıyorum birler basamağı 5. Ha, demek ki o zaman 7'yi 1 arttırıyorum. Yaklaşık olarak 880'sin diyorum. Tamam. 5'ten küçük ise onlar basamağı artırılmadan aynen bırakılır. Mesela 874 olsaydı ben bunu 870'e yuvarlayacaktım. Anlatabildim mi? Var mı sıkıntı? Onlar basamağına göre yuvarlama bu şekilde. Peki en yakın yüzdeye yuvarlanırken ne yapılır? Son iki basamağa bakılır. 50 veya 50'den büyükse yüzler basamağı 1 artırılır bu kez. 50 veya 50'den küçükse o zaman yüzler basamağı aynen kalır ve 0 olarak yazılır. Mesela şöyle. Bakın. 1275. Son iki basamak 50'den büyük mü? Büyük. O zaman bunu ben 1300 olarak yuvarlıyorum. Tamam mıyız? Peki 1836. Son iki basamak 50'den küçük mü? Evet. O zaman bunun yerine 0 yazıyorum. 1800 olarak yuvarlıyorum. Topladığımızda da tahmini 3100 yapmıyor ama tahmin ediyorum yani. Hani mesela toplama yaparken de yapardık ki 50, 56 ile 87'yi topluyoruz. 50, 80 daha 130, 7, 6, 13, 143 diyoruz mesela. Anlatabildim mi olayları? Gibi. Bu 6 arkadaşlar 0 yazacaktım da olmadı. 7, 6, 13 evet. Evet bu şekilde tamam. Bakalım sorularda nasıl karşımıza çıkıyor. Yukarıdaki işlemleri yaklaşık sonuçlarını en yakın yüzdeye yuvarlayarak bulalım. Şimdi son iki basamağı 47, 50'den küçük. O zaman ben bunu 7300 derim. Öyle çünkü kural öyle. Son iki basamağı 19. Ben bunu atarım 1700 derim. Çıkardım. 13'ten 7 çıktı 6. 6 kaldı. 6'dan 1 çıktı 5. 5600'müş. Ama böyle mi? Hayır. Ama yaklaşık. Tamam. Burada şimdi 57 olduğu için son iki basamak 57 olduğu için 50'den büyük, o zaman bunu 1 arttıracağım. 2500 diyeceğim.
16 50'den küçük olduğu için 3200 diyeceğim bunu da. Topladım. 5'ten 2 çıktı 3, 3, 2, 5. 5300. Ne kadar yuvarlama burada çok azsa o tahmin gerçek değere o kadar yakın olur. Tamam. Şurada ben bir hata yaptım arkadaşlar. Bu 5'ten 2 çıktı. Buraya çıkarma yaptım. Buraya toplama yaptım. Değişik bir şey yapmışım. 5, 2 daha 7 arkadaşlar bu. 5700 olacak. Yanlış yapmışız. Evet. Sonuçlarını sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin edelim. 8730. 4800 ama bir fazla arttırırsak 4900 oluyor o zaman ama bu. Bakın. Ha pardon. Bu 3'müş. 3'müş. O zaman 4890. 5'ten küçük olduğu için siliyoruz. 0 yazıyoruz. Yani çıkaralım. 0, 13'ten 9 çıktı 4, 6'dan 16'dan 8 çıktı 8, 7'den 3 çıktı, 7'den 4 çıktı 3. Bunu mesela şimdi 7 olduğu için 1 arttırıyorum. 4840 diyeceğim. 2 olduğu için aynen bırakıyorum. 0 yazıyorum. 2580 diyeceğim. Çünkü 5'ten küçük olduğu için. 14'ten 8 çıktı. 8, 6, 14. Burada kaldı 7. 7'den 5 çıktı 2. 4'ten 2 çıktı 2. Tahminim bu. Şimdi burada 8 olduğu için 5'ten büyük olduğu için onlar basamağını 1 arttırıyorum. 9010 diyorum. Burada 5 büyük olduğu için bunu da 1 arttırıyorum. Ama bu kez de 1 arttırınca 3100 oluyor arkadaşlar. 1 arttırınca 10 oluyor. 10 olmaz ki ama 10'un 0 elde var 1 diye buraya gidiyoruz. Tamam. Bir sonrakini yapıyoruz. Yani bunu 100'e yuvarlamadım bakın. Mesela bu 5 ya. Bir arttırdım 10 oldu. 10 yapamayacağım için bu buraya arttırdım, aktardım onu. Top çıkaralım. 0, 1, 10'dan 1 çıktı 9, 8'den 3 çıktı 5. Tamam. 9 olduğu için 1 arttırdım. 6530. 8 olduğu için 1 arttırdım. 2440. 13'ten 4 çıktı. 13'ten 4 çıktı 9. 4'ten 4 çıktı 0. 6'dan 2 çıktı 4. 4090. Tamam. Olay bu. Evet. Devam. Evet. En yakın yüzdeye yuvarlayacağız. Şimdi 32 olduğu için ben bunu siliyorum. 8700 diyorum. 93 50'den büyük olduğu için 1 artırıyorum. 4900 diyorum.
10'dan 17'den 9 çıktı 8, 7'den 4 çıktı 3. Şimdi 37 olduğu için siliyorum. 4800 diyorum. 82 olduğu için 1 arttırıyorum. 2600 diyorum. 8'den 6 çıktı 2, 4'ten 2 çıktı 2, 2200 gibi. Şimdi burası son iki basamağı 50'den küçük olduğu için siliyorum. 9000 diyorum. Tamam. En yakın yüzdeye yuvarlıyoruz. Son iki basamağı 95 olduğu için 50'den büyük olduğu için 1 arttırıyorum. 3100 diyorum. 0, 10'dan 1 çıktı 9, 8'den 3 çıktı 5, 5900 gibi. Şimdi son iki basamağı 29 olduğu için 50'den küçük olduğu için siliyorum. 6500 diyorum. 38 küçük olduğu için siliyorum. 2400 diyorum. Çıkardım. 5'ten 4 çıktı 1, 6'dan 2 çıktı 4. 4100 diyoruz. Tamam. Yüzdeye göre yuvarlama da bu. Devam. Şimdi gerçek sonucu bir bulalım. 6 3 daha 9. Şu alta yazsaydık bir dakika. Silelim. 6 3 daha 9. 7 3 daha 10, 10'un 0 elde var 1. 7 5 12, 1 elde 13, 13 elde var 1. 3 2 5, 1 elde 6. Tamam. 6309 çıktı. Şimdi son iki kaça göre yuvarlayacağız? 10'luğa göre yuvarlayacağız. 6 5'ten büyük olduğu için 8 yapıyorum. 2580. Tamam mıyız? 3 3 olduğu için siliyorum. 3730. Çünkü en yakın 10'luğa göre yaptık. Tamam mıyız arkadaşlar? Topladım. 8 3 11 elde var 1. 7 5 12 1 elde 13 13 elde var 1. 3 2 5 1 elde 6. 6310 6309. Çok bazen fazla da çıkabilir. Bir fazla çıktı, çok yakın çıktı. Vallahi öyle. Şimdi 6 4 daha 10 9 da 19 19'un 9 elde var 1. 5 5 de 10 7 de 17 1 elde 18 18 8 elde var 1. 8 6 14 3 de 18 1 elde 19 19'un 9 elde var 1. 4 3 7 1 elde 8. 8989. Şimdi 9 olduğu için 1 arttırdım, 6 yaptım. 4360 oldu. 6 olduğu için 1 arttırdım, 3680 oldu. 4 olduğu için azalttım. 850 oldu. 0, 8, 6, 14, 5 daha 19, 19'un 9 elde var 1. 6, 3, 9, 9, 8, 17, 1 elde 18, 18, 8 elde var 1. 4, 3, 7, 1 elde 8. 8890, 8989. Yani biraz fark var burada tabii ki. Tamam. Evet. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Yani ne kadar azalttığınıza bağlı, ne kadar artırdığınıza bağlı. Evet. Böyle yaptık değil mi bu şekilde? 8, 6, 14, 5, 19, 19, 9 elde var 1. 6, 3, 9, 9, 8, 17, 18, 18, 8'i 9, 6, 3, 9, 9, 8, 7, elde 18, 18, 8 elde var 1, 4, 3, 7, 1 elde 8. Tamam. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Mobilyaların fiyatları TL cinsinden en yakın yüzde yuvarlanarak hesaplanacağına göre Hüseyin Bey mobilyacı yaklaşık kaç TL öder? Şimdi 90 olduğu için 1 arttırdım. 31.300 dedim. 20 olduğu için sildim. 25.500 dedim. 90 olduğu için arttırdım. 8.800 dedim. 0, 0, 5, 3, 8, 8, 8, 16, 16'nın elde var 1. 5, 1, 6, 8, 6, 14, 1 elde 15, 15, 5 elde var 1. 3, 2, 5, 1 elde 6, 6, 65.600 TL öder. Neye göre yuvarlayacağınızı öğrendik arkadaşlar. Ona göre ne istiyorsa bizden ona göre yuvarlıyoruz. Tamam mıyız gençler? Ne diyor şimdi burada? Bir depoda 8576 adet meyve suyu, adet bisküvi, adet çikolata bulunmaktadır. Depodaki malzeme sayısı en yakın onluğa göre. He. O zaman birler basamağı 6 olduğu için 1 artırıyorum. 8580. Birler basamağı 9 olduğu için 5'ten büyük olduğu için 1 artırıyorum. 6230. 7 olduğu için 1 arttırıyorum. 490. 0, 8, 3, 11, 9 daha 20, 20'nin 0 elde var 2. 5, 2 daha 7, 4 daha 11, 2 de elde 13, 13, 3 elde var 1. 8, 6, 14, 1 elde 15, 15.300. Tamam mıyız? Bu kadar arkadaşlar. Neye göre? Oyunun kuralı neyse ona göre oynuyoruz. Evet. Yukarıdaki işlemin sonucunu tahmin etmek isteyen Esma, sayıları hangi basamağa yuvarlayarak işlemini yaparsa sonucu gerçek sonuca daha yakın olur. Kuralımız neydi? Yuvarlanan basamak değeri ne kadar küçükse tahmin sonucu gerçek sonuca daha yakın olur. O zaman burada onlar basamağına göre yuvarlarsa tahmini sonuç gerçek sonuca göre daha yakın olacaktır. Bakın tekrar edelim. Basamak değeri, yuvarlanan basamak değeri ne kadar küçükse tahmini sonuç gerçek sonuca daha yakın olur. Yani siz onlar basamağına göre yuvarladığınızda daha yakın bir sonuç elde ediyorsunuz. Yüzler basamağına göre yuvarladığınızda biraz daha gerçek sonuçtan uzaklaşıyorsunuz. Binler basamağında daha da uzaklaşıyorsunuz. On binler basamağında daha da uzaklaşıyorsunuz. Tamam. O yüzden arkadaşlar daha yakın, ne kadar yakın az yaparsak o kadar gerçek sonuca yakın değer buluruz.
Evet arkadaşlar, tahminlerle tahmin ettik, gittik, geldik dedik vesaire neyse. Evet, artık toplama çıkarma tahminimizi yaptığımıza göre çarpma işlemine geçeceğiz. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.